Tamam, ünlemden devam ediyorum. Aynı mantıkla arkadaşlar, nasıl soru işaretinin sonunda e, altında bir nokta varsa ve biz bunu büyük harfle başlatıyorsak devamında, ünlemde de aynı şekilde ünlemin altındaki noktanın esprisi devamında büyük harfle başlamamızdır ki ünlem işareti nerelerde kullanılır? Böyle işte duygularımızda, seslenmelerimizde, hitaplardan sonra biz ünlem kullanabiliriz. Aynı soru işaretinde olduğu gibi birden fazla ünlem varsa virgül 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 en sona ünlem koyarız. Mesela yeter artık ünlem ya da beyefendi seslenme, buraya oturamazsınız nokta şeklinde koyarız. Parantez içerisinde bir ünlem kullanarak bir alay etme, bir dalga geçme, bir laf sokma, bir kinaye, bir tariz yapabiliyoruz. İşte ne kadar başarılı olduğu devamsızlığından belli değil mi arkadaşlar? Yani burada başarılı olmadığını aslında anlayabiliyoruz. Bir ünlemde parantez içi olarak kullanıldığında bir laf sokma muhabbeti var. Ünlemdir, soru işaretidir. Bunlardan ziyade daha böyle bir kesme işaretine doğru gitmeye çalışıyorum. Kısa çizgi ve uzun çizgiye bakalım. Kısa çizgi önemlidir bir tık. Çünkü e, şu madde özellikle ara sözlerin başına ya da sonuna koyulur. Biz virgül için de bunu söylemiştik. Virgül için demiştik ki ara sözlerin başına veya sonuna koyulur demiştik. Ki ara sözde bir detay veriyor burada. Bir cümlenin herhangi bir kelimesiyle ilgili ekstra bir data, detay verilirken e, yapılan bir mevzuydu. Cümleden çıkartıldığında hani bir anlam kaybı olmuyordu. Yani yarın Ankara'ya gidiyorum desen bir şey değişmiyor. Ama yarın Ankara'ya virgül, doğduğum gri kente virgül gidiyorum diyebildiğimiz gibi iki kısa çizgi arasına da bunu koyabiliyoruz arkadaşlar. Ara sözleri. Ek kök tahlili yaparken, ekleri kökleri ayırırken biz tireyle ya da kısa çizgiyle yapabiliyoruz. İkilemelerin arasına koyulmaz dedim. Bakın bu bir ikileme değil. Dikkat edin. Arasında ve ile gibi kelimelerinin yerine biz bu anlamı vermek için biz tire koyabiliyoruz. Yani İstanbul-Ankara arası beş saat sürüyormuş derken İstanbul-Ankara, İstanbul ile Ankara yerine, İstanbul ve Ankara arası demek yerine işte biz buraya tire koyabiliyoruz. Kısa çizgi yapabiliyoruz. Ama dediğim gibi bu bir ikileme değildir. İkilemelerin arasına kesinlikle ve kesinlikle koyulmaz. Onu tekrar söylemek istiyorum. Şunu atladım, bilerek atladım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır ya. Şimdi burada bazı problemler var. Yanlış değil. Ama e, düzeltmek istediğim bir iki bir şey var. Mesela şöyle bir sayfa olsa satır sonuna gelen kelimeyi ayırıyoruz ya. İlkokulu nasıl ayırırsınız arkadaşlar? Yani ilkokul kelimesi satır sonuna gelse şöyle mi ayırırsınız? Sorayım. Mesela şu şöyle küçülteyim bunu. Hı. Böyle geldim, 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 geldim.
İlk okul mu yaparsınız? Böyle yapmayın aslında, onu söylemeye çalışıyorum. İlkokul şeklinde ayırmam lazım. Nasıl yani falan gibi düşünebiliyorsunuzdur belki şu an ama şimdi ilk okul birleşik bir kelimedir. İlk bir kelimedir, okul bir kelimedir ama artık bunlar birleşmiştir. Tek bir kelimedir. Dolayısıyla tek bir kelimeyi hecelerken nasıl heceleyeceğiz? İlkokul diye heceleyeceğiz. Yani ilkokul diye heceleyeceğiz. Heceleme. İlköğretim birinci sınıf ikinci dönem anlatılır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dolayısıyla bunu hecelediğimiz gibi ayırmamız lazım. İlk okul diye hecelemiyoruz. İlk okul diye iki kelimeyi birbirinden ayırabiliriz. Ama artık bu birleşik bir kelime. Aynen öyle. Hanım elini biz hanım eli diye iki kelimeden oluştururuz. Ama tek kelime olmuştur artık. Hanım eli şeklinde ayırmamız lazım. Ve satır sonuna geleni hanımeli gibi yapmamız lazım. Yani burada yanlışlık yapmayın. Hani yazım kurallarında da bunu sorabilirler. Hani ne olur ne olmaz diyeceğim. Artı ee, uzun kelimelerde, bakın bu yanlış değil bu söyleyeceğim. Uzun kelimelerde hani yedi sekiz heceli mesela ne olabilir? Öğrendiklerimiz gibi bir kelime olsa mesela. Öğrendiklerimizi desem. Hani bunu satır sonuna geldiğinde şöyle yapmayalım. Öğrendiklerimizi diyelim. Öğrendiklerimi, satır sonuna geldim. Zi. Hani bu kadar da değil. Gerçekten bu kadar da değil. Yani sen koca kelimeyi yukarı yazmışsın. İki tane harfi aşağıya indirme yani. Orayı tire koyacağın yere iki tane harfi koyabilirsin. Bak bu yanlış değil, doğrudur ama hoş karşılanmıyor. Bilmem anlatabildim mi? Koca kelimeyi yazdın, iki tane harfi buraya sığdırırsın yani. Bunu aşağıya atmanın bir manası yok. Ya da tam tersi şöyle gelse işte öğrendiklerimizi şeklinde yapmayız ya. Hani bu göze bile güzel gözükmüyor. Anlatabildim mi? Bu yanlış değil, doğrudur ayrım olarak ama düz yazı yazarken hani koca bir kelimenin iki harfini oraya yazıp yüzde doksanını aşağıya yazmayız. Yani iki tane harfi de aşağı indiriver, bir şey olmaz. Ya da iki harf, hani bir hece kaldığı zaman onu yukarıda ya da aşağıda böyle tek başına bırakmamak e, daha güzel olur. Yanlış olur demiyorum, daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Yani İmla kılavuzlarında bu tarz bir şeyler var. Tamam mıdır arkadaşlar? Kısa çizgi en çok bize sorulma ihtimali olan yer bu ara söz muhabbetidir. Ya da satır sonuna sığmayan kelimeleri nasıl ayırıyorsunuz? Hani ilkokul konusu olduğu için ilkokul örneğini örnek verdim. Şu üstteki değil, alttaki ilk okul değil, ilkokul şeklinde yapmamız gerekecek. Doğrusu burada.
Uzun çizgiye bakacak olsak, uzun çizgi e, diğer bir adı da konuşma çizgisidir. Yani direkt biz buna konuşma çizgisi diyebiliriz ve daha çok romanlarda, hikayelerde e, karşımıza çıkar bu uzun çizgi. İki nokta üst üste diye koymuş mesela. Sonra döndüm ve dedim ki, indim aşağıya, bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı şeklinde konuşma çizgisiyle ben adamın dediği şeyi aşağıya alıp söyleyebiliyorum. Konuşma çizgisinin yerine tırnak işareti de kullanılabiliyor arkadaşlar ki bir sonraki mevzumuzda tırnak işaretidir diye düşünüyorum. Bakalım neymiş bir sonraki mevzumuz? Aynen öyle. Tırnak işareti. Tırnak işareti alıntı yapmak için kullanılır. Evet. Az önceki muhabbet gibi düşünün. Elindeki poşeti bana doğru tutarak tırnağı açtım. Sahilden beri bunu ben taşıyorum. Biraz da sen yardım etseydin dedi ve derin bir of veya hof çekti. Şimdi burada size dikkat etmek istediğim, size dikkatinizi çekmek istediğim kısım şu. Tırnağın içerisinde bakın bir virgülle sıralanmış bir cümle var ve ben cümlenin sonuna nokta koydum. Sonra tırnağı kapattım ve küçük harfle devam ettim. Çünkü esas cümlem zaten şu kısımdır. Yani bu cümle aslında şöyle. Elindeki poşeti tutarak X dedi. Anlatabildim mi? Yani şuradaki X bizim tırnak içi ifademiz ve tırnak içerisinde olan tırnak içerisinde kalır. Yani tırnağın içerisinde olan noktalama tırnağın içerisini ilgilendirir sadece. Burada tırnak içerisinde bir cümle olduğu için, cümle bittiği için cümlenin sonuna nokta koyarım, tırnağı kapatırım. O onu ilgilendirir sadece. Devamı ana cümlenin devam etmesi, tutarak X dedi gibi dediği küçük harfle devam etmek durumundayım. Tırnak içi olduğu için ve bir cümle olduğu için sonuna nokta koydum ve ilk harfini büyük başladım. Yoksa cümlenin ortasında nasıl büyük başlayayım, değil mi? Yani şu ana cümlenin ortasında. Yani alıntı yapmak için kullandığımız bu tırnak içerisinde tırnağın içerisinde olan tırnağın içerisinde kalır. Tırnağın içerisinde olan ses olayları, ne bileyim noktalamalar hepsi tırnağın içini ilgilendirecektir. Dışarıyla ilgilenmeyeceğiz bu konuda. Başka tırnak içi nerede kullanılır? Şu işaret var ya, bazı insanlar konuşurken de yapıyor. Bazı kelimeleri vurgulamak için ee, biz elimizle yaptığımız bu tırnak işaretini yazıda da yapıyoruz aslında. Ya da tam tersi, yazıda yaptığımız için biz bunu elimizde gösteriyoruz. Elimizde kelimesinin tırnak içinde olduğunu fark ettiniz herhalde. Bugünlerde biraz hovarda gördüm seni hmm, gibi bir muhabbette hovardayı vurguladım. Bakın hovarda bir cümle olmadığı için, tek kelime olduğu için e, büyük harfle başlamadım. Ama bir cümle olsaydı cümlenin ilk harfi büyük başlayacak ve sonuna nokta koyacaktım diyebilirim.
Ya da kitap, film, dizi gibi mevzularda e, onların isimlerini söylerken, kitap isimlerini, film isimlerini vesaireleri anlatırken ben tırnak işareti kullanabiliyorum. E, bundan başka şöyle bir ileri gideyim bakayım. Heh, şuraya doğru geleceğim. Doğru. Şimdi dediğim şey şu. Tırnak içerisinde bir cümle varsa burası önemli. O cümlenin noktalamaları o cümleyi bağlar. Tırnak içinde olan tırnak içinde kalır. Ve tırnak içinden sonra ana cümlemiz devam ediyorsa tekrar büyük harfle başlamayız. Ee, çocukken, bak tırnak içinde ve başladım. Çocukken en sevdiğim çizgi filmin Tom ve Jerry olduğunu sanıyordum. Noktayı koydum, cümleyi bitirdim, tırnağı kapattım diyerek kısa küçük harfle devam ettim. Aslında Daltonları daha çok sevdiğini ifade etti. Burada tırnak işareti bir alıntı yapmak için kullanılmış. İki, bir kitap ismini veya film ismini vurgulamak için kullanmış. Bir de burada ne var? Bakın dikkat etmeniz gereken e, tek tırnak gibi bir şey var. Yani tırnak içerisinde, işaretin içerisinde olan cümlede bir daha alıntı yapmak istiyorsak, yani tırnağın içerisinde tırnak kullanmak istiyorsak tek tırnak tercih ediyoruz. Aynı şey gibi düşünün. Köşeli parantezin içerisindeki normal parantez gibi düşünün. Tırnak içi bir ifade geldi, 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 geldi. Şurada bir tek tırnakla bir daha vurguladım ve tırnağı kapattım gibi bir muhabbet. Köşeli parantezin içerisindeki normal parantez gibi düşünmek durumundayız. Ve şuna da dikkat ediyor musunuz? Yine bilmiyorum ama Daltonları kesme işaretiyle ayırmam lazım. Ama zaten ben burada ayırdığım için tırnakla bunu bir daha buraya bir kesme işareti koymuyorum. İki tane noktalama işaretini yan yana koymak çok mantıklı değil bu tarz şeylerde. Zaten ben Daltonları derken i'yi ayıracaktım ama tırnakla ayırdım. Bir daha kesmeye gerek yok. Buna da dikkat edin. Şu örnek çok güzel bir örnek. Tırnak işareti cümle olduğu için sonuna nokta koydum ve cümlem aslında ana cümlem devam ediyor. Yani şu cümlenin kabaca formülü nasıl olacak? İşte X diyerek aslında Y'yi daha çok sevdiğini ifade etti gibi bir cümle. X ve Y'yi tırnak içerisine aldım sadece. Olayımız bu. Var mı burada sormak istediğiniz bir şey? Bu kısım önemliydi. Tırnak işareti kafa karıştırır. Zor değildir ama dediğim gibi kafa karıştırabilir. Bu dediğim noktalara dikkat edersiniz.
İleriye doğru gidiyorum ve esas olayımız. Son noktalama işaretimiz kesme işareti olacak ve bununla ilgili çok soru çıkıyor. Zaten noktalamada çıkan sorular noktalı virgülden başlı bahsedecek, iki nokta üst üste sağından solundan bahsedecek, kesme işaretinden bahsedecek. Kesme işaretinin standart kullanımı nedir arkadaşlar? Özel isimlere gelen çekim ekleri. Bunları biz kesme işaretiyle ayırıyoruz ama yapım eklerini ayırmıyoruz. Özel isimden sonra gelen çekim eklerini ayırıyoruz. Ayşe'nin Ali'ye borcu fazlaymış gibi bir örnekte çekim ekiyle kesme işaretiyle kesme, kesme işaretiyle çekim ekini ayırdım. Kurum ve kuruluş isimlerinden sonra gelen çekim eklerini ayırmıyoruz ancak. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na ya da bilmem ne bilmem ne dershanesine, Türk Dil Kurumu'na derken, hatta dilekçelerde falan da böyledir arkadaşlar. Hani hiçbir şey yapmasanız K P S S'yi boş verin, dilekçe yazacaksınız elbet hayatınız boyunca. Bunu ayırmayın arkadaşlar. Çünkü diyor ki kurum ve kuruluş isimlerinden sonra gelen çekim ekleri kesinlikle ve kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Ne ayrılır? Normal kelimelere gelen çekim eki ayrılır. Ne ayrılmaz? Yapım eki ayrılmaz. Hmm. İstanbullu. Bakın burada bir yapım eki var. Yapım eki olduğu için İstanbul'dan ayırmadım. Özel isim İstanbul. İstanbul'a bir yapım eki ekledim. İstanbullu artık özel isim değil. Ve dolayısıyla yapım ekinden sonra gelen çekim ekini niye ayırayım? Trabzonlular, Trabzonlu'nun derken aynı mantıkla. Ya da çok benim direndiğim ama artık kabul ettiğim bir kural. Hani kural hep böyleydi, hiç değişmedi. Ama ben doğruluğuna pek inanmamıştım en baştan itibaren. Türkçenin yanlıştır arkadaşlar. Çünkü diyor ki, kural diyor ki özel isimden sonra gelen bir yapım eki varsa o yapım ekini ayırmıyoruz. Ondan sonra gelen çekim eklerini de artık ayırmıyoruz. Türktür burada özel isim. Kelimenin kökü Türktür. Ve bu kökten sonra bir yapım eki gelmiş Ç şeklinde. Yani özel isimden sonra bir yapım eki gelmiş. Türk'ten sonra Türkçe olmuş. O yapım ekinden sonra gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Yani Türkçenin değil, Türkçenin şeklinde ayırmadan yazmak durumundayız. Bu dediğim gibi sık yapılan yanlışlardan biriydi. Bu hataya düşmeyin. Ben düştüm zamanında üniversitede birinci sınıfta bir sunum hazırlamıştım derste ve Türkçenin özelliklerini anlatacaktım. Araştırdım, geldim vesaire. Türkçenin diye ben bunu böyle kesme işaretiyle ayırıp yazdım. Hoca dedi ki otur. Tamam oturabilirsin. Ee, ben öğreneceğimi öğrendim dedi. Niye miye falan filan bayağı tartışma mevzu olmuştu. Türkçe özel isim, Ancak kökü Türktür. Özel isimden sonra gelen yapım ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Özel isimden sonra gelen yapım ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Ve devamındaki çekim eklerini yine kesme işaretiyle ayırmamamız gerekiyor. Var mı sormak istediğiniz bir mevzu? Hı? En sıkıntılı kısım noktalı virgül. Türkler ayrılmaz. Türkler niye ayrılmaz? Çünkü Türk ee, bir dakika, Türkler ayrılır ya. Düşünüyorum, düşünüyorum. Ayrılması lazım. Çünkü yapım eki değil. Türkler çekim eki. Aliler derken ayırır mıyım? Mesela düşüneyim. Aliler. Ayırırım gibi geldi bana. Ama şu an burada sanki şey var. Hani bir e, aile anlamı katıyor. İşte Ayşelere gidelim derken ayırır mıyım? Ayırırım ya. Her türlü ayırırım. Türkleri de ayırırım ben. Yanlışsa da yanlış, yapacak bir şey yok. Kuralı uyguluyorum ben. Kural diyor ki özel isimden sonra gelen çekim eki ayrılır. Kendi kendime düşünüyorum şu anda. Özel isimden sonra gelen çekim eki ayrılacaksa Türkler yazarken de larleri ayırırım. Her türlü ayırırım ben. Sizce mantıklı mı? Bence mantıklı. Şimdi öyle bir muhabbet var. Evet. Hadi bunu beraber öğrenelim mi? Bak şimdi yazım kılavuzu elimde. Hemen şurada ben kesme işaretini açayım. Bakayım öyle bir şey var mı? Ben de yanlış biliyor olabilirim ama mantık özel isimden sonra onu dedim ya, bir aile anlamı var acaba mı diye düşündüm. Hemen şimdi buradan bakıyorum. Kesme işaretini açtım. Hmm. Bakıyorum bakıyorum. Öyle bir bilgi yok arkadaşlar. Diyor ki özel isimlere gelen ekler, çekim ekleri ayrılır diyor. Belli bir ne diyor? Özel isimlerin içerisinde evet Yunus Emre'nin demiş. Mesela Avrupa Birliği'ne derken ayırmış. Şöyle bir şey var mesela. Şu ayrılmaz demiş. Ne diyor? Almanlar diye ayırmıyoruz. Çok dakika ayrılmıyor ya. Dur ben hemen yazmışız bak. Topluluk belirtmiyorsa ayrılmıyor. Almanlar diye ayırmıyoruz. Yazılı metinlerde Türkler, Araplar hep ayrılmadan yazıyor. Evet. Şimdi onunla ilgili bir kural arıyorum ben de. Bak şu an açık önümde ama hiç öyle de bir kural yok. Diyor ki kurum kuruluşlardan sonra ayrılmaz demiş. Eğer diyor ki ee, Özel isimlerin yerine gelen o, tamam. Kısaltmalara gelen ekler, kişi adlarından sonra gelen ekler, tarihlerden sonra gelen ekler, sayılardan sonra gelen, sonra gelen ekler, bir ek ya da harften sonra gelen ekler, satır sonu falan. Öyle bir bilgi yok arkadaşlar. Evet, ayrılmadan yazıyor. Doğru diyorsunuz. Ama imla kılavuzunda size hepinize göstereyim. Bak şurada ters gözüküyor ama kesme işareti, iki sayfa kural ama sizin dediğinizle ilgili bir kural burada yazmıyor. Maalesef yazmıyor. Eğer Türkler, Araplar gibi küçük harfle yazıyorsam zaten ayırmam. Ama büyük harfle yazdığım için ayırırım gibi geldi. Şeyler ayrılmaz. Mesela Türklük nasıl Trabzonlu ayrılmıyorsa, yok yok değişiyor diye bir dünya yok. Herhangi bir kural değişmedi. Benim elimdeki iki bin on iki baskısı ve iki bin on ikiden sonra herhangi bir kural değişmedi. Bu benim işim. Bunu takip etmek benim durumumda. Dolayısıyla e, yok. Diyor ki hmm, sadece bak çok net bir şekilde kuralı söyleyeyim mi size? Örneğini buldum. Onunla ilgili bir örnek var. Özel isimlere gelen yapım ekleri e, ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretle ayrılmaz demiş. Tamam mı? Benim şurada yazdığım üçüncü madde. Örnekleri söylüyorum. Türklük, Türkçü, Türkçe, Aydınlı, Konyalı, Avrupalı, Hristiyanlık, ondan sonra Ahmetler, Mehmetler, Yakup Kadriler, Türkler, bunlar da ayrılmaz şeklinde yazmış. Bunun görselini, şu maddenin görselini sizinle paylaşacağım. Bu maddede örneğini buldum, şimdi buldum. Evet, ayrılmıyormuş, son noktayı <laughs> koymuş olalım. Şimdi mantık olarak dedim ya, özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretle ayrılır. E, larler de bir çekim eki olduğu için ayırırım gibi geliyor. Ancak burada ayrıyeten belirtmiş. Dolayısıyla e, ben de öyle hatırlıyorum. Evet, Araplar yazarken veya Türkler yazarken bir topluluk anlamı var, bir aile anlamı var acaba demiştim ama aklıma gelmedi. Bir aklıma gelmediği için ben kuralı uyguladım. Ancak burada dediğim gibi e, ayrılmaz diye örneklerin arasında Aliler, Ahmetler, Mehmetler ve Türkler şeklinde üç dört tane örnek vermiş. Son noktamız ayrılmaz diyelim. Aliler yanlış. Ama burada şöyle bir ibare yok. Onu söyleyeyim. Topluluk belirtiyorsa ayrılmaz demiyor. Direkt ayrılmaz demiş.
Tamam mıyız? Çözdük mü mevzuyu? Başka bir şüpheniz var mı? Anayasa bu. Arkadaşlar anayasa bu. Şimdi Aliler ayrılmıyor. Aynen öyle. Doğrusunu yazayım. Aliler ya da Türkler ya da Araplar bunlar ayrılmıyormuş. Vallahi ben de öğrendim. Hani biliyordum ayrılmadığını, size ispat edemeyeceğim diye çekim eki ayrılır dediğim için ayırdım. Ama burada net bir şekilde söylüyor. Örneği var. Tamam mıyız? O zaman kendinize iyi bakın deyip kaydı kapatıyorum.